Türk dünyasının pırlanta eserlerinden en kıymetli kaynak kitaplarından biri de erbabının gayet iyi bildiği gibi Dîvânu Lugâti't-Türk'tür. Kaşgarlı Mahmud'un yaklaşık bin yıl önce kaleme aldığı Dîvânu Lugâti't-Türk, Türkçenin de Arapça kadar zengin bir lisan olduğunu ortaya koymak için yazılmıştır ve o zamanın şartlarında gerek yazımı itibariyle, gerek muhtevası itibariyle son derece önemli, son derece kıymetli bir kaynaktır. Fakat aradan tabii yüzyıllar geçiyor, kitap ortada yok, bilinmiyor. Kimin eline geçti, hangi kütüphanede, kayboldu mu veya birileri tarafından muhafaza ediliyor mu bilinmiyor. Deyim yerindeyse e, ismi var, cismi yok bir kitap. Katip Çelebi'nin meşhur Keşf-ü Zünun'unda bundan bahsediliyor. Güzel bir gelişme oluyor. Millet Kütüphanesi'nin sahibi Ali Emiri Efendi, bilindiği ve defalarca söylendiği üzere tam bir kitap aşığıdır. Kitap kurdudur, kitap muhibbidir ve kitap severlerin sık sık gittiği Beyazıt'taki Sahaflar Çarşısı'nın da müdavimidir. Haftada iki, bazen üç defa bu Sahaflar Çarşısı'nı gezer dolaşır, kitap almayı sürdürür. Yine bir gün Sahaflar Çarşısı'nda kitapçıları dolaşırken Burhan Bey diye bir sahafın dükkanına giriyor. Efendi, yeni bir şey var mı? Varsa bakayım diyor. Yeni bir şey var mı sözünden kastedilen şudur. Tabi Sahaflar Çarşısı'na satılmak üzere eski konaklardan, eski İstanbul ailelerinden işte çocuklar, torunları, o büyük önemli insanların, paşaların, vezirlerin konaklarından böyle yazma, matbu, kıymetli kitaplar geliyor. Zaten sahaf demek eski kitap satan ve kitabı bilen, kitabı seven insan demektir. Var mı yeni bir şey deyince Burhan Bey hemen rafa uzanıyor, böyle beze sarılmış bir kitap gösteriyor. Diyor ki bunu üç gün önce, bir hafta önce artık neyse yaşlı bir hanım getirdi, e, satılmasını istiyor. Tabi Ali Emiri Efendi heyecanla Kitabı açıyor, bakıyor, şöyle sayfaları çevirince o kadar heyecanlanıyor ki işte bu kitap Kaşgarlı Mahmud'un Divanı Lügatü Türk'üdür. Fakat kitapçı fazla para istemesin diye de heyecanını gizlemeye çalışıyor. Mamafi yine de soruyor. Beyefendi ne istersiniz? otuz altın lira diyor. O zaman genellikle altın lirayla altınla alışveriş yapıyorlar. otuz altın lira isterim diyor. Ama çok değil mi? Biraz tenzilat yapsanız olmaz mı diyor. Ali Emiri Efendi. Burhan Bey diyor ki kitap benim değil. Benim olsaydı biraz tenzilat, biraz indirim yapardım. Efendim bir hafta önce yaşlı bir hanım getirdi. Ona da beyinden, kocasından kalmış. Kocası tembih etmiş. O da Osmanlı devlet adamlarından biriymiş eski. Son dönem Osmanlı devlet adamlarından biriymiş. Hanımına vasiyet etmiş. Efendim işte benden sonra, ben ölüm, benim ölümümden sonra zor durumda kalırsan ve bu kitabı da satmak mecburiyeti hasıl olursa sakın otuz altın liradan aşağı satma demiş. Böyle bir tembih var. O zaman Ali Emir Efendi diyor ki tamam diyor. Şimdi işin şekli değişti. Madem yaşlı bir hanım bunun sahibidir. otuz altın liraya alalım diyor. Elini cebine sokuyor. on beş altın var. Ne olacak şimdi? Ali Emiri Efendi kritik bir durumda karşı karşıya geliyor. Kritik bir durumla karşı karşıya geliyor. O anda bırakıp gitse paranın üstünü tamamlamak üzere başka bir kitap meraklısı gelir, alır. Ali Efendi de öfkesinden küplere biner. Birkaç rivayet var. Ee, zayıf rivayet şöyle. Ali Emir Efendi el çabukluğu marifettir diyerek kapıyı çekiyor. Efendim kitapçı içeride kalıyor. Kitleyip gidiyor. Paranın üstünü bulup geliyor, alıyor kitabı. Ee, kuvvetli rivayet şu. Tam o sırada İstanbul Darülfünun'unda, yani bugünkü İstanbul Üniversitesi'nde Arap Edebiyatı hocalığı yapan arkadaşı Faik Reşat Bey oradan geçiyormuş. Heyecanla içeri çağırıyor, durumu anlatıyor ama ne olur bana on beş altın lira borç. Efendim, e, tabii derhal diyor, o da elini cebine sokuyor ama on altın lira var. Yine eksik. E, Faik Reşat diyor ki, sen burada bekle üstad diyor, benim evim buraya yakın diyor. Gidiyor evden üstünü tamamlıyor. Ali Emiri Efendi dünyayı yeni keşfetmiş gibi bir heyecanla kitabı alıp çıkıyor. Efendim bu konuyu anlatan bazı yazılardan öğrendiğimize göre Ali Emiri Efendi yılanın ağzından kurtulmuş kurbağa gibi o kadar hızlı gidiyor ki dönüp de bakmıyor. Hani dönüp bakarsam kitapçı belki pişman olur, geri ister diye hızlı adımlarla sahaflar çarşısından uzaklaşıyor, doğru Çemberlitaş'a geliyor. O tarihte Çemberlitaş'ta Diyarbakır Kıraathanesi diye bir kıraathane varmış. Buraya daha çok Diyarbakırlı şairler, yazarlar gelirmiş. Hakikaten Diyarbakır'dan da Ali Emiri gibi, işte Süleyman Nazif gibi büyük şairler, yazarlar çıkmıştır. Başka büyük alimler de var. Son dönemde mesela Cahit Sıtkı Tarancı da Diyarbakırlıdır. E, tabii sadece Diyarbakırlı şair ve yazarlar değil, İstanbul'daki önemli şahsiyetlerin devam ettiği bir kıraathanedir bu. Çemberlitaş'ta. Derhal oraya gidiyor Ali Emiri Efendi. Daha kapıdan içeri girer girmez büyük bir heyecanla beyler bu akşam bütün çaylar benden diyor. Efendim oradakiler heyecanlanıyor. Hayrola üstad, hazine mi buldun diyorlar. Ne hazinesi? Türkistan, Özbekistan, efendim bütün Türk dünyası bir araya gelse ancak bu, bu kadar kıymet ifade eder. Ben öyle bir hazine buldum ki dünyalara değer diyor. Hayrola üstad ne buldun nedir falan işte biraz da böyle e, şey yaparak onları böyle meraklandırıcı cümleler söyleyerek e, önce belirtmiyor hangi kitap olduğunu, sonra söylüyor. Tabii onların içinde Ziya Gökalp de orada. Ziya Gökalp de e, Diyarbakırlıdır. Tabii e, Ziya Gökalp'in e, meslek itibariyle bu konulara bilgisi daha, bu konularla ilgili bilgisi daha fazla olduğu için hemen heyecanlanıyor. Aman üstad diyor şunu bir görelim diyor. Fakat Ali Emir Efendi kitabı göstermiyor. Hatta gösterecek gibi yapıyor, uzatıyor, hemen geri çekermiş böyle. Efendim öyle şeyleri vardır, huyları vardır. Ve bu haber ertesi gün bütün İstanbul gazetelerinde manşetten veriliyor. Efendim devrin sadrazamı Talat Paşa da bunu öğreniyor. Yani eskiden sadrazamlar işte bugünkü başbakanların karşılığı İttihat Terakki'nin önemli üç ismi vardır malum. Cemal Paşa, Enver Paşa, Talat Paşa. Talat Paşa o sırada sadrazam yani başbakan. Efendim Ali Emiri'yi ziyaret edip bu kitabı bastırmak istiyor ama tabii yani şimdi Ali Emiri huzuruna çağırsa bu eski geleneğimize, eski kültür ananemize göre hoş olmaz, bir ilim adamını kendi ayağına çağırmak diye telakki edilir. Efendim işte kendisi gitse onu da pek istemiyor koskoca başbakan. Efendim bir mizansen ortaya konuluyor, bir plan. Ramazan ayıymış. İşte o zamanki e, devlet adamlarından birinin evinde iftar verilecek Beyazıt'ta. Ali Emiri Efendi ile Talat Paşa'nın ikisinin de haberi yokmuş gibi iftara davet edilecekler. Başka de, önemli şahsiyetler de var ve o akşam iftara davet ediliyor Talat Paşa, Ali Emiri Efendi. Talat Paşa, be, beyefendi tebrik ederim. Ne güzel yapmışsınız. İşte Kaşgarlı Mahmud'un divanı, lügatını, Lügat-ı Türk'ünü Keşfetmişsiniz. Rica etsem bunu bassak daha çok insan okur. Böyle tek nüsha kaldığı müddetçe sizden başka kimseye bir faydası olmaz diye böyle rica edici cümleler söylüyorsa da Ali Emiri Efendi basımına razı olmuyor. Bu sefer biraz daha ileri gidiyor. Talat Paşa ayağa kalkıyor, elini öpüyor Ali Emiri Efendi'nin. Yumuşatıcı sözler söylüyor ve böylece basımına razı oluyor. Bu kitabın filmlere konu olacak kadar maceralı bir hayat hikayesi vardır. Ben burada bir iki cümleyle anlattım. Özet olarak şunu söyleyebilirim. Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk gibi ana kaynaklardan birini Ali Emiri'nin bulup kültürümüze kazandırması kültür tarihinde önemli bir gelişmedir. İlim adamları, batılı müsteşrikler de efendim Özbekistan, Türkistan gibi Türk ülkelerinden gelen ilim adamları da bu kitabı Divan-ı Lügat-ı Türk'ü ziyaret ederler. Tabi şimdi elimizde latinize edilmiş hali de, basılmış hali de bulunuyor. E, ismini söylemezsek eksiklik olur. Ali Emiri'nin bir arkadaşı vardır. Kilisli Muallim Rıfat Bilge. Bu Muallim Rıfat Bilge'nin de Divan-ı Lügat-ı Türk'ün neşrinde, basılmasında büyük rolü vardır.